Evet, Masumiyet Müzesi'ne gelmek için buluştuk ama Gülce'yi bekliyoruz. Şu an biz Taksim'deyiz. Ben kitabımı aldım. Umarım gelir yani yakın zamanda. Sonrasında tatlı mı yemek yiyeceğiz? Sonrasında oturacağız.
İnsanlara sor İstiklal Caddesi'ne nasıl gidebilirim diye. Ama düz yürümen gerekiyor yani.
Ben de Switch'iyim ya. Hatta büyük Switch'iyim.
Taylor Swift çok iyi bir söz yazarı.
Yani keşke umarım sevgilisinden ayrılır diyorum. <laughs> Çünkü yeni şarkısı lazım artık. Her böyle sevgilisi ayrıldığında yeni şarkı çıkarıyor.
Şarkılarını ezbere falan bilmiyorum yani ama çok nasıl diyeyim takdir ediyorum kadın saygısı.
Lazım.
Evet, oraya bak. Gecenin işine bak ya.
Abi fotoğraf gerçekten ancak bu kadar çekilebilir.
Modern. Çok iyi.
Bana güveniyorsunuz değil mi? Çünkü ben şu an hiç kendime güvenmiyorum.
En kötü kayboluruz Beyoğlu'nda.
Ya en son Galata'ya çıkarız artık, ne yapalım.
Beyoğlu kaybolmak.
Vardık, ne düşünüyorsunuz? Adam. Binalar çok güzel ya, bayıldım. Burada yaşarım yani. Akşamları kapkaç olur mu bilmiyorum ama. Evet, şimdi galeriye geldik. Allah'ım çok tatlı. Ben şimdi kızlardan ayrıldım. Okula pizza partisine gidiyorum. <laughs> Başıma neler geldi. Eczane bulmam gerekti. Şeyden çıktım, müzeden çıktım, eczane aradım. Falan böyle Beyoğlu'nun sokaklarında gezdim biraz. Sonrasında eczane buldum. Şimdi okula geri dönüyorum. Peki sen ne bekliyorsun pizzadan?
Karnımı doyurmayı bekliyorum.
Abi...
O madende çalışıyor. O bana devamlı olarak şey diyordu. Yok.
Evet, pizza etkinliğindeyiz.
Şöyle daha sonra ben jeoloji mühendisi olmak istiyorum diye babama gelince oğlum işte babam şey dedi bana.
Celal hocamız geldi. Celal Hoca nerede bu arada ya?
Oğlum zaten sen hani jeoloji mühendisi.
Şuradan
Snap'ten mi çekiyorsun?
Ben seni devamlı olarak itekliyordum ki hani babam ol dedi diye işte jeoloji tercih ettim deme.
Evet, videoda yer yok.
Bir problem varsa <coughs> rektöründen başlayın, asistanına kadar herkes o problemi çözmek için uğraşıyor. Sağ ol, sağ ol hayatım. Bak topladı milleti, öğrencilerimizi kulaklarınızı çınlatıyor.
Ben bu emeklilik oranından sonra
Evet, şimdi üniversiteden çıktık ve Beşiktaş'a gitmeye çalışıyoruz. Ama daha gidemiyoruz. Çok güzel. Tam iş çıkışına denk geldim.
Önce yemek yiyelim bence.
Bence de. Şu an saat kaç? Bir de indiğimizde kaç olacak çok merak ediyorum.
Saat çeyrek geçiyor 6'yı. Bence 7 gibi orada oluruz.
Böyle bindiğimizde bir yarım saat falan olmuştur değil mi?
Olmuştur.
Evet, otobüsten indik. <laughs> Ve geldik yani 10 dakikada.
Başla. Evet.
Kesinlikle böyle Gayrettepe'ye kadar metro, sonra oradan Allah ne bulduysa otobüs yani. Şimdi nereye gidiyoruz? Restoran mı yoksa böyle pub tarzı?
Bence yemek yiyelim ya. Sonra pub.
İkisi aynı yerde olmuyor mu ya bunlar?
Oluyor mu?
Bilmiyorum. Ne yiyeceğimize bağlı.
Ben bilmiyorum. Buralar Işıl biliyormuş. Ben ilk defa geldim arkadaşlar.
Bir haftada sefiri oldum buranın. Şimdi öğrenciliği özetliyorum. Ada, çantanda ne var?
Arkadaşlar şeftali. Yemekhaneden çaldım. Bu hayatta böyle olacak.
Abi, Türkiye'de öğrenci olmak özeti gerçekten ya.
Yemekhane 5 lira arkadaşlar.
Ama şu an tavuk dünyasında olmamız.
Evet. Paraya kıyıyoruz arada bir.
Ama bunu hak ettik.
Hak ettik. Gerçekten.
Çok harika bir haber aldım bugün. Kızılkayalar İTÜ kampüsüne açılmış. Artık hep oradayım. Derslerden daha çok orada görebilirsiniz beni. Şimdi tavuk dünyasına geldik. Sonrasında Çıtır'da oturmak ister misiniz? Ben orada hiç oturmadım ama.
Neresi?
Hani dedim ya, burası çok ünlüymüş dedim.
Olur. He, o köşedeki yer olur.
Evet.
Pub mı?
Aynen.
Ha, okey.
Umarım yer buluruz.
Aha.
Yani cebinden çıkarttı. Evet, günümüzü puanlayalım.
Aa, 7. <laughs>
<laughs> Kaç üzerinden?
10 üzerinden 7.
Evet, şimdi 20 falan deseydim mi düşünecektim.
Sence?
Ben de 8 veririm ya. Tecrübeli bir gündü.
Ben yoldan kırdım biraz ya. Bir de saat sıkıntımız var, ondan kırdım. Ya yarın dersim var ya.
Abi benim de 8. Abi ben çok sorumsuz bir insan.
Benim 8.30'da, senin 9'da.
Seninle konuşunca... Hayır, 8,5.
<laughs> Senin de mi 8?
Evet. Bak şurası. Kendimi çok sorumsuz hissettim seninle konuşurken.
Ama dersi asabiliriz istersen.
Sen hangi dersin var?
Kim ya?
<laughs> Senin bir asasın var zaten.
Ay evet ya.